Diyarbakır Style'a. Ben M C Belalı çocuğu. Serseriyim ben arkadaş, serseri. Yatacak yerim çok, sokaklar evim. Sevdim mi adam gibi severim. Bana bir adım gelene ben on adım giderim. Serseriyim ben arkadaş, serseri. Adam değilsen kabul etmezsin sen beni. Ölümden korkum yoktur, beklerim ölene kadar ben seni. Serseriyim ben arkadaş, serseri. Elimde cigaram, belimde silahım. Hayat bana acırsa hayata sıkarım. Korkunun üstüne balıklama atarım. Sevmek serserilikse serseriyim ben arkadaş. Zannetme serseriler sevdiğini ağlamaz. Serseri ağlayınca kimse susturamaz. Aramam hayatının cilvesini, bana ne? Benim gönlüm serseri ise kime ne? Her gün ayaş dolaşan, dost akraba tanımayan, yalnız senin için yaşayan aşık bir serseriyim ben gülüm. Yeri yurdu belirsiz yaşıyorum ama ümitsiz. Mekan etmiş meyhaneyi çaresiz. Her gün içen serseriyim ben gülüm. Nerede akşam orada sabah ederim. Yar yüzünden bir gün ölür giderim. Şansa kadere isyan ederim. Günahkar bir serseriyim. Kim sever bu serseriyi? Bir yuva kursa ölmez geleceği. Kimi ister böyle çaresizliği? Talihsiz bir serseriyim ben arkadaş. Talihsiz. Talihsiz bir serseriyim ben arkadaş. Sen sosyete kızı ise ben memur çocuğu. Neydi bilemem ki bu Abdullah'ın suçu. Genç yaşımda bulmuş beni yalan dünyanın derdi kederi. Sen masalarda dans ederek büyürken, elini sıcak sudan soğuk suya değmezken, ben karanlıklara girmişim, henüz neyin ne olduğunu bilmeden. Sokakları mesken tutmuşum on üçünde, büyük aşıklara kalkmış isyan etmişim on beşinde. Dünyaya kafa tutmuşum on sekizinde. Sen ise izliyordun bodrumun denizinde. Bodrumun denizinde. Sen annenin sıcak kucağında uyurken, ben başımı soğuk kaldırım taşlarına vurmuşum. Kaderin en acımasızını alnımda bulmuşum. Sen ise gülüm, beni can evinden vurmuşsun. Ah gülüm ah, senin kim olduğunu biliyorum. Annenin küçük prensesisin sen. Ben ise bir garip Diyarbakır serserisiyim. Yarını olmayan garip birisiyim. Aramızdaki fark nedir biliyor musun gülüm? Sen iki günlük zevk için seversin, ben ise sevdim mi Allah'ına kadar namusum yapmak için severim.
Yıllar sonra bir gün mezarlığa yolun düşerse, kabri başında Kur'an yerine Müslüm Baba okutan bir serseri görürsen beni hatırla. Bu serseriden olacak sana son hatıra. Son hatıra. Sevmek serserilikse serseriyim ben Allah'ına kadar. Zannetmeyin ki serseriler sevdiğine ağlamaz, sevdiğine kıyamaz. Serseri ağlayınca kralı susturamaz. Seviyorum ben gülüm, serseriyim ölümüne. Aramam hayatın cilvesini bana ne? Ben gönlüm serseri ise kime ne? İşte ben Diyarbakırlı olarak, M C Belalı çocuk ve ismim Azad olarak bu parçayı beni tüm diyenlere ve dinleyenlere ve tüm Diyarbakır halkına armağan ediyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum.